Şimdi maça başlangıcımız iyi değildi. Rakibimiz daha iyi başladı. Aslında çıkardığım kadroyla daha önde rakibe baskı yapıp yine hücumda daha üretken bir takım olmayı düşünüyorduk ama özellikle birkaç oyuncunun kötü oyunu takımı etkiledi. Rakibimize net pozisyonlar verdik. Aslında gol olacak pozisyonlar gol olmadı. Gol olmayacak pozisyon ilk golde rakibe çarpıp gol oldu. İlk yarının sonunda attığımız golde bizi ikinci yarı maçta tuttu. İkinci yarıdaki performansımızın en büyük nedenleri hem oyuncu değişiklikleri hem daha çok risk almamız hem de ilk yarının sonunda attığımız golle farkı bire indirmemiz. Maçın sonuna kadar da bunu taşıdık. Çok da iyi bir ikinci yarı oyun oynadığımızı düşünüyorum. Tabii ki rakibimiz çok kaliteli. Bizden daha çok pozisyona girdiler. Ama maçın sonunda yediğimiz golle maçı kaybettik. Güzel bir karşılaşma oldu bir kere. Yani bunu izleyenlere izleten iki takıma da burada tebrik etmek gerekiyor. Evet, tabii ki çok da gol attık bu maçlarda. Çok da gol yedik. Yediğimiz goller takım savunması tabii ki burada önemli ama onun yanında bireysel hata veya son maçlarda karşılaştığımız yani penaltı oldu, VAR kararları oldu. Türkiye Ligi'nde özellikle bu anlamda kötü yediğimiz goller de oldu. Ama doğru, buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Çok fazla da antrenman yapacak vaktimiz de yok. 3 günde bir maç oynuyoruz. Biraz daha bunu çözmek için gayret edeceğiz ama ofansif oynayan, ofansif oyunu düşünen bir takımız. Bugün de baktığımızda 4 gol yedik ama belki Almanya Ligi'nin en az gol yiyen, Avrupa'nın en az gol yiyen takımlardan birine de 3 gol attık. Ofansif oyunu devam ettiririz ama savunmamızı da biraz daha düzelteceğiz. Şöyle değerlendireyim. Tabii ki 3 gün önce Mahmut oynadı. Bugün de Berkay'la başladık. Bu şeyleri hep söylüyorum zaten. Maç maç oyuncularımızı değiştireceğiz. Kazandığımız Manchester United maçında da Berkay'la kazanmıştık. O zaman herkesin övgüsünü alırken bugün farklı bir şekilde yaklaşılabiliyor. Tabii ki futbol sonuç oyunu. Türkiye'de özellikle her şey sonuca göre değerlendiriliyor. Yani herkesin futbol bilgisine saygı duyuyorum ama tabii ki burada özellikle sonuç ön planda. Sonucu alan takımlar başarılı oluyor. İşte sonucu alan hoca doğru 11'ler çıkartmış oluyor ama tabii ki birçok değişkenlikler var. Dediğim gibi hangi sistemde oynuyorsunuz, hangi oyuncularla başlayacaksınız, hangi oyuncuların mental olarak ve fiziksel olarak bu maçlara hazır. Bunları da doğru bir şekilde bilmek lazım. Dediğim gibi Berkay'la oynadık bir maç, Mahmut'la oynadık, bugün Berkay'la oynadık. Yine bu maç paylaşımını Devam ettirmek istiyoruz. Çünkü çok fazla maç var bu sene. Özellikle oyuncularımızı bu anlamda maç maç değerlendireceğiz. Yani bugün Epureanu ile başlamadık. Bir sonraki maç Epureanu ile başlayabiliriz diye düşündük. Dediğim gibi birçok oyuncu üzerinden bunu değerlendireceğiz. Çok geniş bir kadromuz var. Bütün oyuncularımız iyi oyuncular. Hepsinin de gerçekten kadromuz içerisinde maç maç değerlendireceğiz. Yani İrfan özellikle ikinci yarıda çok daha iyi oynadığını düşünüyorum. İlk yarıda tabii ki kötü oyun içerisinde o da kayboldu. İkinci yarıda çok daha iyi oynadı. Sadece attığı gollerle değil, benim gözümde daha değerli olan takım savunmasına da katkı yaptı. Top kazandı, ikili mücadeleye girdi. Bu oyunu devam ettirmesi lazım. Çünkü gösteriyor İrfan hem toplu hem topsuz oyunu. İkisini de oynayabilecek bir oyuncu. Eğer bu şekilde ikisini de doğru bir şekilde oynarsa Avrupa çapında önemli bir takıma gider. Önemli bir oyunculardan biri olabilir. Diğer Türk oyuncular gibi. İnşallah İrfan'ın gelişimini ve bu günkü gollerini bundan sonra da devam ettiririz ve onu dediğim gibi iyi bir Türk oyuncu, iyi bir Avrupa'da sahne alan iyi bir Türk oyuncusu durumuna getiririz.